Masumların velayetlerinin güvenli sahası. Evet, Beytullahil Haram, Mekke topraklarının kutsiyet ve saygınlık kazanmasında özel bir konuma sahiptir. Lakin bazı ayetler, bu toprakların değer ve saygınlığının kaynağı olarak Resulullah'ın mübarek varlığını gösterir. Yemin ederim bu beldeye ve sen bu beldede ikamet etmektesin. Beled Suresi bir ve ikinci ayetler. Bu görüşü doğrulayan diğer bir husus, Resulullah'ın hicreti ve mahrumiyet içerisindeki Müslümanların Mekke'de kalıp sıkıntıya düşmeleri ve bunun üzerine onların Allah'a kendilerini, halkı zalim olan bu beldeden kurtarması için dua etmeleridir. Rabbimiz, bizi halkı zalim olan bu şehirden çıkar. Nisa Suresi yetmiş beşinci ayet. Bazı rivayetlere göre bu kitabın birinci bölümünün beşinci dersinde de değindiğimiz üzere oraya giren emniyette olur ayetinin anlamı şudur. İmamet ve velayete iman ve gerekleriyle amel dairesine giren herkes emniyette olur. Bu rivayetler esasınca söz konusu ayet mutlak anlamda herkesi murad etmez. Zira Allah'ı inkar edenler ve batıl inanç sahipleri de Kabe'ye girebilirler. Ama onlar orada dahi güvende olmazlar. İmam Sadık aleyhisselamın şu buyruğu da bu anlamı doğrular. Haremin hakkını tanıdığı gibi bizim hakkımızı da tanıyan bir kimse oraya girdiğinde bütün günahlarından arınır ve dünya ve ahirete dair bütün sıkıntıları giderilir. Demek ki bu hüküm hem Kabe'nin yüceliğinin farkında olan hem de masum imamları tanıyan ve onlara karşı sorumluluklarının bilincinde olan bir insan için geçerlidir. Başka bir rivayette İmam Sadık aleyhisselam, Ebu Hanife'yi bazı ilmi sapmaları ve Kur'an-ı Kerim'i eksik ve yanlış bir yoruma tabi tuttuğu için sorgular ve azarlar. Bu arada şu soruyu yöneltir. Bu yol boyunca hem geceleyin hem de gündüzün güven içinde yolculuk yapın. Şebe suresi on yedinci ayetinde hangi yoldan bahsedilmektedir? Ebu Hanife, Mekke ve Medine arasındaki yoldan bahsediliyor gibi görünüyor diye cevap verdi. İmam Sadık aleyhisselam, Mekke ile Medine yol güzergahında vaki olan yol kesme ve hırsızlık olaylarına değinerek bu cevabı çürüttü.
Mekke ve Medine yolunda insanların yolları kesilmekte, mallarına el konulmakta, can güvenlikleri hususunda tedirgin olmakta ve öldürülmektedirler. Ebu Hanife çaresiz bir şekilde susmak zorunda kaldı. Bunun üzerine İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Oraya giren emniyette olur ayetine konu olan mekan neresidir?
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Ebu Hanife Kabe'dir diye arz etti. İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Peki öyleyse İbn Zübeyir Kabe'ye girip sığındığında nasıl oldu da Haccac mancınıklarla Kabe'yi viran edebildi ve onu öldürebildi? Acaba o orada emniyet içerisinde miydi? Ebu Hanife susmak zorunda kaldı. Ebu Bekir Hazremi, İmam Sadık aleyhisselamın kendisinin bu iki soruyu nasıl cevapladığını merak ettiğini söyledi. İmam şöyle buyurdu. Kaimi Ali Muhammed zuhur ettiğinde bütün bu yollar emniyet içerisinde olacaktır. Onunla biatleşen ve ordusuna katılan herkes güvende olacaktır. Bu yol boyunca hem geceleyin hem de gündüzün güven içinde yolculuk yapın. Sebe Suresi on yedinci ayet. Sonra da şöyle devam etti. Oraya giren emniyette olur ayetine gelince ona biat eden, onunla birlikte oraya giren, onun elini tutan ve ashabı arasına katılanlar emniyet içerisinde olacaklardır. Elbette ki burada söz konusu olan hem tekvini hem de teşri'i kapsayan mutlak emniyettir. Daha önce de geçtiği üzere Şeyh Saduk radıyallahu anh, Allah Kabe'yi Ebrehe'nin ordularından korurken niçin Haccac'ın eliyle İbn Zübeyir'in yakalanıp öldürülmesi hadisesinde yıkılmasına mani olmadı? Sorusuna cevaben şöyle der. Kabe'nin saygınlığı dinin ayakta kalıp korunması içindir. Dini ayakta tutup koruyan ise masum imamdır. İbn Zübeyir kendi zamanının imamını tanımadı ve ona yardım eli uzatmadı. Aksine kendisi rehberlik iddiasında bulundu. Bu yüzden Kabe'ye sığınmış olsa dahi Allah onu koruması altına almadı. Nihayet o yakalanıp idam edildikten sonra Kabe'yi hiçbir mani olmaksızın yeniden inşa ettiler. Ebrehe'ye gelince o kıble ve tavafgahı ortadan kaldırmak kastıyla gelmişti. Dolayısıyla Allah ona fırsat vermedi. Hatırlatma: Allah'ın mutlak velisinin zuhuru zamanında emniyet sırf Mekke'ye özgü olmayacaktır. Bütün her yeri, özellikle de büyük şehirlerin hepsini kuşatacaktır. Elbette Mekke'ye hakim olan emniyet, diğer yerlere göre daha yaygın olacaktır.
Hareme özgü bazı fıkhi hükümler. Harem bölgesine mahsus birçok fıkhi hüküm vardır. Burada bazılarına değinmeye çalışacağız. bir. Bütün yer küresi üzerinde sadece hareme girmek için ihramlı olmak gerekir. Hac mevsimi dışında dahi bu bölgeye girmeden önce mikatlardan birinde ihrama girmek şarttır. Bu yüzden Müslüman olmayanların hareme girmeleri yasaktır. Zira onların da ihrama girmeleri icap eder ki, kafirlerin ihrama girmeleri sahih sayılmaz. Müslüman olmayanların ve ihramsız Müslümanların harem bölgesine girmeleri caiz değildir. Mekke bu bölgenin sadece bir bölümünü oluşturur. Ancak Mekke'de ikamet edip de sürekli harem sınırları dışına gidip gelmek zorunda olan Müslümanlar ya da önceki ihramından henüz bir ay geçmemiş olan ve herhangi bir sebeple haremin dışına çıkıp geri dönmek zorunda bulunanlar bu hükmün dışındadır. Kısacası eğer ziyaret, ister ticaret ister seyahat ya da hangi sebeple olursa olsun hareme girmek isteyen bir Müslüman, ihrama girmek zorundadır. Bu hükmün istisnaları gayet azdır. iki. Müşriklerin sadece Kabe ve Mescid-i Haram'a değil, Mekke topraklarına ve harem sınırları içerisine girmeleri yasaktır. Müşrikler ancak necistirler. Onun için bu yıllardan sonra Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Tevbe suresi yirmi sekizinci ayet. Rivayetlere göre de müşriklerin harem topraklarına girmelerinin yasak olduğu ve bütün Müslümanların bu toprakları onların varlığından arındırarak onları bu bölgeden çıkarıp kovmakla yükümlü oldukları özellikle belirtilir. üç. Daha önce de Allah'ın bu bölgeyi İslam'dan önce de tekvini emniyet ile donattığından bahsetmiştik. Bizim orayı, yani Mekke'yi güven içinde kutsi bir yer yaptığımızı görmediler mi? Hala batıla inanıp Allah'ın nimetine nankörlük mü ediyorlar? Ankebut suresi altmış yedinci ayet. Kim orada böyle zulüm ile sapkınlık yoluna girmek isterse, ona can yakıcı bir azap tattırırız. Hac suresi yirmi beşinci ayet. Onları açlıktan kurtarıp doyurdu ve onları korkudan emin kıldı. Kureyş suresi dördüncü ayet.
Ancak tüm bunların yanı sıra haremin teşrii, yani hukuksal anlamda emniyeti içinde hükümler vaz etmiştir. Örneğin oraya giren emniyette olur. Ali İmran Suresi doksan yedinci ayeti gibi ki bu cümlede yüklemin geniş zaman kipiyle kullanılmış olması ve oraya giren emniyette oldu diye tabir olunmamasının sırrı, emniyetin her zaman için oraya hakim olduğunu ifade etmek içindir. Öyle ki cezalandırılmayı hak eden biri gidip oraya sığındığında o bölge içerisinde bir suç işlemediği müddetçe güvende olur ve oradan çıkmayıncaya kadar da hiçbir had uygulanamaz. Bu itibarla harem bölgesine giren bir kimseye eziyet etmek ve zarar vermek haramdır. Ancak herhangi bir suça bulaşmış bir insan hareme sığındığında onunla alışveriş yapmak, onu himaye altına almak, kiraya vermek ya da emanet etmek şeklinde de olsa ev vermek, yemek vermek ya da satmak yasaktır. Böyle biri için bu tür sıkıntıları reva görmenin caiz oluşu, onu harem bölge bölgesinden çıkmaya zorlamak ve ilahi hududu uygulayabilmek içindir. İlahi haremin sınırlarını korumak hususundaki duyarlılık öyle bir düzeydedir ki, Semae bin Mehran diyor ki, bir adamda alacağım vardı ve uzunca bir zaman ondan herhangi bir haber alamıyordum. Onu Mescid-i Haram'da tavaf esnasında gördüm. Bunun üzerine İmam Sadık aleyhisselama, acaba şimdi ben alacağımı isteyebilir miyim diye sordum. İmam şöyle buyurdu, hayır, ancak ona selam dahi verme. Onu haremden çıkıncaya kadar da sakın korkutma. Burada söz konusu olan hareme sığınıldığında borç istemek haramdır hükmü değildir. Zira bu hadiste hareme sığınmak tabiri yer almaz. Nehyin mutlak anlamda varit olması, bu hükmün sığınma durumu dışında da geçerli olduğunu ifade eder. Söz konusu şart aranacaksa eğer, başka bir delilden çıkarsanmalıdır. dört. Bir kimse harem bölgesinde haddi gerektirecek bir suç işlediğinde, o bölgede had cezası uygulanabilir. Zira haremin hürmetini gözetmemiştir. Yani nasıl bir insan kasten adam öldürdüğünde kısas olunması gerekiyorsa, haremin hürmetini gözetmeyenler için de kısas uygulanmalıdır. Bütün hürmetler birbirine kısastır. Bakara Suresi yüz doksan dördüncü ayet.
Muaviye bin Ammar diyor ki, ben haremin dışında adam öldüren, sonra da bu bölgeye giren birinin hükmü nedir diye İmam Sadık aleyhisselama bir soru sordum. İmam buyurdular ki, onu haremde idam etmezler. Ancak ne bir bedel karşılığı ne de herhangi bir şekilde ona su ve yemek vermezler. Ayrıca haremden çıkmayıncaya kadar ona herhangi bir eziyette bulunmazlar. Harem bölgesinden çıktıktan sonra ona had uygularlar. Muaviye bin Ammar diyor ki, sonra şu soruyu sordum. Bir kimse haremde adam öldürür ya da hırsızlık yaparsa hükmü nedir? İmam Sadık aleyhisselam şöyle buyurdu. Ona şer'i had, yani idam ya da herhangi bir hükmü hak ediyorsa uygulanmakla beraber bir de aşağılanır ve hakaret edilir. Zira yaptığı amel onun haremin hürmet ve saygınlığına inanmadığını gösterir. Yüce Allah şöyle buyurur. O halde kim size saldırırsa siz de aynısıyla karşılık verin. Bakara Suresi yüz doksan dördüncü ayet. O haremde zulüm işlemiştir. Oysa haremde zalimin kendisi dışında hiçbir şeye husumet beslenemez. Zalimlerden başkasına düşmanlık ve saldırı yoktur. Bakara Suresi yüz doksan üçüncü ayet. Evet, o da bir zalimdir. O halde kim size saldırırsa siz de aynısıyla karşılık verin ayeti gereğince katili idam etmek vacip, ancak onu aşağılayıp hakaret etmek haramdır. Lakin burada ona hakaret etmek evladır. Zira o, hürmetler ve mukaddesatı ayaklar altına almış ve saygısızlık etmiştir. Dolayısıyla onun saygınlığı da ayaklar altına alınmalıdır. Kabe, Müslümanların şeref ve haysiyetlerinin bir sembolüdür. Dolayısıyla herkes onun hürmetini korumakla yükümlüdür. Kabe'nin saygınlığı öylesine önemlidir ki, hatta bazı alimler harem bölgesinde ikamet etmekten sakınırlardı. Zira günahın her türünü, hatta başka bir insanı üzmeye dahi Kur'an'ın sakındırdığı ilhat ve sapkınlık olabileceği ihtimalini verir ve Allah'ın azabına giriftar olma ihtimalinden korkarlardı. Kim orada zulüm ve sapkınlık yoluna girmek isterse ona can yakıcı bir azap tattırırız. Hac suresi yirmi beşinci ayet. Elbette bu o mukaddes mekanda ikamet edip yaşamayı mekruh saymak anlamında değildir. Belki o yüce ilahi makamın şanına layık olamama ve hakkını eda edememe duyarlılığı ve tedirginliğinin bir ifadesidir.
Üçüncü Bölüm. Mekke. Bir Medine-i Fazıla, yani faziletler şehri örneği. Bazı zaman ve zeminler, ilahi hazinelerde derin köklere sahip olup, bu özelliğe sahip olmayan diğer bütün zaman ve mekanlardan farklılık gösterebilir. Lakin görebildiğimiz kadarıyla zamanın saygınlığı mütezemmin, yani o zaman diliminde yaşayanlar ve mekanın saygınlığı mütemekkin, yani o mekanda bulunanlarla alakalıdır. Bu açıdan bakıldığında Mekke'nin en saygın ve en güzel yer olması gerekir. Zira bu topraklar oldum olası hep tevhidin beşiği, vahyin merkezi, peygamberlerin eğitildiği, ortaya çıktığı, geliştiği ve tarih sahnesine çıktıkları yer ola gelmiştir. Öyle ki bu silsilenin son halkası, öz ve halis tevhidin nihai anlamda zuhuru, Kur'an'ın yeryüzüne nuzulü ve Hatemül Enbiya'nın yüce nübüvvet makamının zirvesi ve risaletin son mertebesine yükselişidir. Bütün bunlara ilave olarak Mekke, Beytullah'ı içinde barındırır ve bu beytin nihai mekanı olup bu cihetle tarih boyunca hep kutsal bilinmiştir. Bu çerçevede Medine'de vahyin indiği yer ve Kur'an-ı Kerim'in surelerinin birçoğunun nazil olduğu mekan olarak tıpkı Mekke gibi değerli bir şehirdir. Bu şehir İslam hükümetinin sistemleştiği bir merkez, Kur'an-ı Kerim'in ahalisini Allah dininin ensarı ve Allah yolunda hicret edenlerin dostları diye tanıttığı bir beldedir. Haşr suresi dokuzuncu ayet. Bu cihetle Hazreti Hatemül Enbiya'nın duasını alma şerefine nail olmuş ve özel bir harem konumu kazanmıştır. Tabii ki Medine'nin değeri, bu şehir halkı itikadi temeller, ahlaki değerler ve fıkhi hükümleri koruyup amel ettikleri müddetçedir. Mekke bir Ummul Kura, yani şehirlerin anası ve bir faziletler şehri örneğidir. Kabe'nin kurucusu ve medeniyet mimarı Hazreti İbrahim Halil aleyhisselam bu faziletler şehrini dört temel ilke üzerine ve bir merkez çerçevesinde şekillendirmiş ve bu hususta Allah'tan dört dilekte bulunmuştur.
El Mustafa Kur'an T V'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
bir. Rabbim, bu ekilip biçilemeyen toprakları bir şehir kıl ve mamur eyle. Rabbim, burasını bir şehir kıl. Bakara suresi yüz yirmi altıncı ayet. iki. Bu şehri emniyetli bir yer kıl. Rabbim, burasını emin bir şehir kıl.
üç. Bu şehir ahalisine sağlam bir ekonomik düzen nasip eyle. Çeşit çeşit mahsullerle rızıklandır. dört. İnsanlardan bir kesimin gönüllerini bu toprakların öncülerine meyilli kıl, ta ki onlara ulaşmak için hicret etsinler. Rabbimiz, insanların gönüllerini onlara meylettir. İbrahim Suresi otuz yedinci ayet. Zira bir faziletler şehrinin şekillenmesi, insanların gönüllerinin o şehrin siyasi liderleri ve kanaat önderlerine yönelmesi neticesinde gerçekleşir. Sırf emniyet ya da nimetlerin bolluğu her ne kadar kaçınılmaz olsalar da, insanların bir yere yönelmesi için yeterli değildir. Zira aynı emniyet ve nimet bolluğu diğer coğrafyalarda da bulunabilir. İnsanların bir şeye meyletmeleri, kitlelerin bir yöne yönelmeleri ve gönüllerin bir noktaya teveccühü, gönül meyvelerinin yani sevgi ve muhabbetin tomurcuklanmasıyladır. Bu yüzden Hazreti İbrahim aleyhisselam, emniyet ve iktisadın yanı sıra bir de insanlardan bir kesimin eğilimini Allah'tan talep etmiştir. Bu dört temel ilkenin çevresinde şekillendiği odak noktası, emniyetin temin, tahkim ve sürekliliğinin devamı ve toplumun ekonomik refah, huzur ve sağlıklı işleyişinin bekası için bir güvence sayılması gereken bir siyasi otoritenin varlığıdır. Bu otorite ancak vahye dayalı ve insan-ı kamilin gölgesinde şekillenen bir hükümetin varlığıyla istenilen sonucu verir. Bu yüzden Hazreti İbrahim aleyhisselam, Allah'tan kendi nesli içerisinden ve kendilerinden olan peygamberler seçmesini niyaz eder. Ey bizim Rabbimiz! Onların içinden öyle bir Resul gönder ki, kendilerine senin ayetlerini okusun, onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları tertemiz kılsın. Muhakkak ki aziz sensin, hakim sensin. Bakara Suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet. Hazreti İbrahim aleyhisselam bu faktörü söz konusu dört temel ilkeyle aynı paralelde zikretmez. Belki bu faktörü bir odak noktası olarak görür ve diğer dört temel ilkeyi onun yörüngesine yerleştirir. Şu hususu hatırlatmak faydalı olacaktır. Bu tür duaların icabet görmesi, Hazreti Hak nezdinde birçok kerametleri yakından müşahede edebilen Allah velileri için gerçekleşme imkanı olmayan ve uzak bir ihtimal değildir. Bu hususu şu şekilde açıklayabiliriz.
Kur'an-ı Kerim'in aktardığına göre İbrahim Halilur Rahman'a yaşlılık, acizlik ve kısırlık yaşında, yani kocamışlık ve artık doğurganlığın beklenemeyeceği bir aşamada çocuk sahibi olacağı müjdesi verildiğinde şöyle buyurur. Hayli ilerlemiş yaşıma rağmen mi bana bu müjdeyi veriyorsunuz? Hicr suresi elli dördüncü ayet. Ayrıca melekler, onun artık yaşlanmış eşinin şaşkınlığı karşısında şu cevabı verirler. Allah'ın emrine mi şaşırıyorsun? Hud suresi yetmiş üçüncü ayet. Nihayet o güne kadar çocuk sahibi olmadığı halde yaşlılık ve kocamışlık döneminde Allah'ın bir mucizesi olarak evlat sahibi oldu. Bu yüzden her ne kadar Mekke şehrinin verimsiz topraklarını kendi gözleriyle görse de Hakk'ın rahmetinden asla ümidini kesmedi.